Hepinize merhaba reisler. Ee, bu ikinci video çekişim oluyor. Çünkü e, bir önceki videoyu yanlışlıkla sildim. Neyse şimdi e, nasıl video silinir onu size göstereceğim. Şimdi ha, YouTube Studio'dan siliniyor diye gösteriyor. beş ay önce atılan bir videoda yani. Genellikle herkes YouTube Studio veya bir programa falan giriyor, uygulamaya giriyor. Ama ben de öyle değil arkadaşlar. Kitaplığa giriyorsunuz. Sonra burada e, üç nokta, bir dakika. Şimdi arkadaşlar kitaplığa girdiniz. Sonra videolarınız var. Bu arada Elim Baker'ın e, videosunu çekin mi yorumlara yazın neyse. E, sonra burada üç nokta var. Hepsinde üç nokta var. Neyse boş verin. At at at. Şimdi sil diyorsunuz, siliniyor. Sil diyorsunuz. <laughs> Ya ya da arkadaşlar videoyu göster. Aa, gitmiş. Neyse arkadaşlar. Ee, bak mesela burada sil, daha sonra izle, izle kaydet, oynatma listesine kaydet, sil, düzenle, paylaş, YouTube Studio. YouTube Studio'da gelişmiş ayarları düzenle var. Buradaki sile tıklayınca siliyor. Tabii ki ben bu videoda tıklamam. Neyse. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.